Ah! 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 Polis!
Kaçma.
Lan polis. Oha, siren çaldı. Ambulans o.
Şşş, şşş, dur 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 dur.
Yapma, tamam tamam, ne istiyorsun? Söyle, dur, vurma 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 lan.
Dur dur dur.
Ah!
Hadi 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 be.
Ne istiyorsun? Tamam söyle, yapacağım.
Hayır hayır hayır.
Tamam tamam yapacağım. Ne yemek istiyorsun?
Lan hadi lan. Hadi be. Dolma istiyorum.
Tamam, bir dolma için bu ne gerek var bu şiddete?
Yapacağım mı? Dolma istiyorum. Bin tane saracaksın. Sonra yüzük parmağında mantı istiyorum.
Ya tamam, mantı senin köp... Ya bırak. Ya.
Bir pirinç tanesi büyüklüğünde olacaklar. Arkadaş ne surat varmış sende de be.
Ya imdat. Mor çatı.
<laughs> Oğlum git artık tamam.
Lan Allah Allah. Hocam bırak tamam, bir yemek için üç lokmanın hesabı.
Ben üzüldüm valla.
Vallahi. Ya kalkamıyorum da yerden.
Ulan ben yoruldum lan, git lan artık. <laughs> Dönüp duruyor aslında.
<laughs> Elim yoruldu, yemin ediyorum elim yoruldu ya.
<laughs> Ronda. Ronda bir ayran yap bakayım Ronda.
Tamam ben pes ettim ya.
Tuzlu olsun.
Vallahi kalkamıyorum.
E, gitmiyorsun abi.
Anlaşıldı, sen acıkmışsın, bir şey demiyorum.
Daha ne kadar vurayım ben? Daha ne kadar vuracağım ben? Her taraf kan revan içinde kaldı.
Lan hakem kaldır bir şey de hakem.
Git
Alo.
lan, yeter be.
Senin gibi hakem olmaz olsun. Çıkamıyorum altından ya.
Fena alırım hocam altına. Allah. Ya bu ne ya? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Sen ne yemeği lan? Ne yemeği lan? Ne yemeği?
Şş, aa, nasıl?
Kime yemeği? Sen al sana dolma.
Nasıl? Nasıl?
Al bunu dolma.
Ne diyorsun?
Al bunu.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun?
Al al dolma mı? Al dolma al.
Çekil, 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 çekil.
Al. Al sana nohutlu pilav.
Ya hayır.
Al. Al sana yayık ayran. Al.
Hayır, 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 hayır.
Al. Su böreği al. Al su böreği.
Hayır, çekil, çekil, çekil üstümden.
Al. Al bakayım. Daha ne istiyorsun?
Pis, pis kadın çekil.
Pilav var, yer mi? Pilav pilav.
Çekil, çekil, çekil diyorum.
Ha? Al bakayım pilav ye. Al al al.
İstemiyorum. İğrenç yapıyorsun pilavları.
Al al kocacığım al.
Tuzsuz, kupkuru, yağsız.
Al sana kızartma yaptım, yen mi? Al.
<laughs> Ulan bu ne be?
Al. Al. Al bunu. Al sana kızartma.
Ya ama
Al yoğurt. Al sarımsaklı.
ya vallahi attım ya.
Rah.
Vallahi attım ya. Ya böyle şey olmaz ya.
Elimi hissetmiyorum.